Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün Cuma günü ve iki bin yirmi dört ve Ağustos'un yirmi üçü arkadaşlar, sizin için bir fincan kahve içip yorumlamaya başlayacağız. Yanlış da desem özür diliyorum. Geneldir, herkes için bir şey var içinde ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Çünkü ve abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Gözyaşınız var, müjdeli haberiniz var. iki üç dedikodu dışarı gitmiş, güzel müjdeler var. Gene yolunuz var, bir yola gidersin. Siz de görüyorsunuz. Geneldir zaten. Özel isteyenler bana ulaşabilir. Numaram oradadır arkadaşlar. Her tür fal bakıyorum ve kurşun da döküyorum. Gelen e, numaram orada olabilir. Bir kapı, iki kapı, üç kapınız açık. Dördüncü kapı bir telefon bağlantısı var. İkinci, üçüncü bir telefonu da engeldir. Bir de ayakta durmuş bir erkek var. Size doğru geliyor. Yüz yüze görüşeceksiniz ve sanki ne yapacaksın bilmiyorsun. Elinden bir sopa var. Sanki birisine e, böyle ses ses kaldırmışsın. Artık diyorsun, hem sesini kaldırıyorsun hem de sanki arkasını kovalıyorsun gibi. Gene yüz yüze görüşmeler var. Evinize bir şey alıyorsun. Oturmuşsun, iki ayağını kendine çekmişsin. Çok üzgünsün. Bir de ağlıyorsun. Gözyaşların çok olmuş. Ama hayırlı kapılar açık, bir mahkeme de var. Buradan bir de sanki bir şey görüyorum. Sanki bazı kişiler size yapışmış gibi ve sanki üstünüzden bir şey koparma. Atınız şahlanmış gibi iki pencere de var. Bir de bir kişi size gelecek, bir erkek de bir bayan da birlikte gelecek size. Çok da güzel haberler var. Bir, bir kişiyle bir yere gidiyorsun, sonra beş kişi birlikte, bir de bir erkekten haber alıyorsun, sanki yükselecek ve bazı nasipleriniz sanki kapanmış gibi, kuşun ağzından bir haber gelecek size gibi, mutlu olacaksın gibi bir haber size gelecek gibi. Bir kişiye sanki sırtın dönük ya kırgın gibi görünüyorsun. Her yerini, dilini uzatan, bu sanki her yere e, ne diyeyim size, kardeş olabilir, e, akraba olabilir gibi biri var.
Bir sıkıntılar yaşamış biri olabilir gibi ve buradan bir T ile A harfinden bir kişi bir haber alacaksın. Bir kişi biraz göbekli bir kişi var. Erkektir bu, bir haber alabilirsin. Ve iki kişiden daha size haber geliyor. Güzel, temiz ve Allah'ın izniyle ve net bir şekilde bu haberi alabilirsiniz gibi. İş için haber bekliyorsun ve çok güzel, temiz bir kağıt size geliyor. Sıkıntı hepsi bir tarafta bir tarafa. İki kişi birlikte yol geçirsin. Biri sanki geri gitmiş ama kafanız dinleyecek, rahat gideceksin. Ve üstünüzden fırlanan bir kişi var. Sanki müsaade etmiyorsun gibi ezmek istiyor, geçmek istiyor. Bir de bir haberiniz gene var ve bir de bir göz aydınlığım var. Az az da görüşmeniz var. Bir paket, bir hediye size gelebilir. Nasibinizde taşmış maşallah gibi ve görünüyor Allah'ın izniyle. Artık e, diyorsun ki bir elini açmışsın dua etmektesin gibi. Sizinle ilgili sanki bir yola geliyor gibi bazı sanki sorunlar var, durumlar var. Çok yoğun özlemiş sizi bu kişi. Bu arada kıskançlık biri olabilir gibi. Bu ilişki tekrar başlayacaksın gibi, daha rahatlama olacak gibi ve artık doğru kararlar alacaksın gibi bir karar veriyorsun. Hayatlarınıza başlamak istiyorsun. Aklını karıştıran bazı kişiler harekete geçemiyorsun. Ama sonunda geçecek gibi bir kişi sanki inat ve inatçı biri görünüyor. Tamamıyla artık bu konularda artık aşk niyetiniz ön plana oluyor ve size haksızlık yaptığını farkında ve dengeye girerek artık bu duygu düşünceleri artık size söyleyecek yedi vade ile biraz neden adım attı, neden böyle sanki sorup sorup soruşturacaksın ve bu kişinin duyguları öyle tek de başlamak istiyor gibi neyle ilgili gibi ama bir korkularım var, biraz tedirgin de görünüyor ve korkma, tedirgin olma, bazı şeyler engel var gibi bu e, yani biraz her şekilde rahatlayacaksın gibi görünüyor Allah'ın izniyle ve bir yere gideceksin birlikte, bir sanki yolunuz var.
Bir yere gideceksin, yolunuz var gibi, bir de çok üzülmüşsün gibi, sanki diyorsun ki ben öldüm gibi üzün, üzüntülü yani. Bir aşırı derece gibi sıkıntı, keder var içinizde. Bu aklındaki kişi düşünüyorsun. Bir tarafınız bir sanki bir karanlık var, bir ayrı. Bir sanki bu kırlarda da hayat kırığınız aklındaki kişi haber geliyor ya da gelmek istiyor. Gece gece onunla aynı masada yemek yemek, onunla bir ömür geçirmek ya da onunla birlikte o da istiyor zamanlar. Üçüncü kişiler yüzünden çekmiş gitmiş gibi ve sanki bu kişi sizi düşünüyor ve sizi doğru el engellemiş gibi, ama bu kötü enerjiler var. Sanki bir bir şey var üstünde gibi ve buradan neysen ilgili gibi bir durum var. Ve aklındaki kişi ne düşünüyor diyorsun gibi sürekli kafanızdan geçiyor. Ve yolunuz var, kısa yolunuz var, kuşunuz var, deveniz var canım. Buradan bir yolculuk yaparsın uçakla ve sevgisi, ilgisi göstermemiş bir erkek nasıl tamamlanacak artık gibi ve tamamlanmak istiyor, atmak istiyor adımlar. Hayatınızdan birisi var mı yok mu? Bir mesafe var gibi karşı, karşı, yani karşılamak istiyor gibi bir durum. Size görüşmek istiyor, sizinle konuşmak istiyor. Bu erkek kimse aklındaki kişi. Ben buradan da size söyleyeyim gibi ve sanki ders bir maddi manevi sanki sadaka vermiş gibi size doğrusu. Kesinlikle mutlu etmek istiyor sizi, sevdiğini, yaşadığın sanki olumsuzluklar, sorunlar hepsini bunlar aşmak istedim. Sizi de çok kıskanıyor gibi bir kıskançlık var bu kişiden. Yani bir erkekti gibi diyorsun ki peki ne olacak gibi düşünüyorsun sürekli. Ve düşüncelerde kalmışsınız gibi görünüyor. Ve aşırı derece buradan da Hemen gördüğümüz kadar acaba ne oldu ne bitti kafandan geçiriyorsun çünkü gelmek istiyor diyorum gibi beni bekliyor beklemiyor çok böyle gelecek bu kişi. Yaşamak zorunda sıkıntılar aşmak engeller var. Bu zorluklar gidecek Allah'ın izniyle bitecek gibi rahatlama olur gibi. Bazı pişman var çünkü bu erken aşırı da iklem yaşıyor, düşünce yaşıyor. Barışacaksınız yani biraz zaman, biraz inatçı, keçi biri var. Ve doğrusu dört vakitte barışma olacak gibi rahatlama olacak. Ve barışıyorsun bir aradasın gibi mutlu yaşayacak gibi. Ee, buradan da gördüğüm kadar sanki biri bir düğün var ve bir de bir kişi o kadar cömerttir ki anlıyor gibi gibi görünüyor. Buradan da gördüğüm kadar sanki artık her şeyi diyorsun hayırlı olsun. Aniden bir adım olacak gibi bir kişi bir adım atmamış gibi bir iletişim istiyor. Bu erkektir. Kopukluk var ve iki kocaman kapı da var. Kalbin temiz ki çok da temiz bir kalbe sahipsin gibi gibi bir haber de var. Buradan da hafiflik var, yollar var, beklenen zaman var. Zekası güçlü bir kişiler, ailesine düşkün olan bir erkektir. Gözleri renkli biridir ve çok da yakışıklı. Bir de sanki kavuşma olacak gibi bir kişiyle ciddi bir aşkla ve kaderler birbirine kavuşacak gibi görünüyor. Bu aralar gerçek gerçekten ve düşük enerji var. Ve burada dokuz vakit var. Dokuz vakitte aklındaki kişi e, sanki e, yani pişman olmuş, sizi özlemiş bayağı. Ve bu kişi e, sanki yedi vakitte çıkmış. Bu aralar gibi biraz yorgunluk, biraz üzgünlük de var. Göze gelmişsin. Çünkü bu kişinin gerçekten e, sanki artık yorgunluk üstünden ve aile duygusal ya arkadaş kendi haliyle bırakma gibi gerçekleri gibi artık yorulmuşsun gibi böyle artık her şeyi birli vakitten ortaya çıkacak gibi biliyordum. Bir şehir değişikliği, bir ya terfi almak ya da bir zafer elde ediyorsun gibi bu iş olabilir e, doğrusu. Çünkü kısa bir yol, çünkü bu e, kişiyle bir görüşme yaparsın. Bir D harfi ile bir kişiyle kalır bir insanlar bazı sorunlar ve gibi kafandan bir çözüm bulmaya çalışıyorsun gibi. Bir de sanki iki aya kadar her şeyi bazı kişileri çıkaracaksın gibi, bazı da tutku ve güzel bir aşk vardır. Yani dileğiniz iki tane var. Biri de evdir, biri de aşktır. Bu iki tane de temizdir. Temiz haberler var. Bir nişan, bir düğünde olabilir. Bekliyorsun. Olumlu haberlerdir Allah'ın izniyle. Bir rahatlama sizden oluyor gibi görünüyor. Ve bu neyle ilgiliyse bir buradan üç tane dört tane haber haber geliyorsun. Bu haberler sizi mutlu edecek. Ama hala gelmemiş, beklemede durmuş. Ne zaman gelecek, nasıl gelecek, nedir? Aşkınızdan ilgili. Siz onun gözünde anlayan, dinleyen çok özel bir gerçekten sağlam duracak sizsiniz. Şu an size gerçekten bu yaşadıkları ciddi derecede vicdan azabı çekiyor. Ee, ben niye kimse benim gibi seni, yani beni bırakmazdın, beni seviyorsun, beni terk et. Ben senin kıymetini bilemedim gibi bir duygusal bir bağ var size. Buna da kıymetini bilemediği için çok pişmandır gibi çok da çekici ve tutku görüyor. Siz onun için çoktan da tam da merkez noktadasın gibi ve artık vazgeçemeyecek gibi bir durumdasın. Sizinle gerçekten güçlü bir bağ var aranızda. Kolay kolay da bu bağı kopmaz. Bu bağı ve bağ gittikçe birbirine bağlanacak daha fazla. Yani bitmeyecek Allah'ın izniyle ve onun gözünden gerçekten çok mutluluk duyuyor çünkü sizi çok beğeniyor. Beğendiğin gibi artık ne yapabilirim gibi duruyorsun.
Aklındaki kişi, aklında siz var. Biraz inatçı, biraz gururlu ve bir kişi destek verecek ikinizin barışma için. Birbirinizden ayrıldınız, tartıştınız ve buradan iki, beş, yedi vadeden olmuş olabilir. Ve bir de bir kadın yüzünden ayrılmış olabilir. Zafer kazanmaya çalışıyordu. Duygularına yenik düştüğün görünüyor ve sizinle tamamlanmak istiyor ve sizi takip ediyor, iletişime geçiyor ve başlatmak istiyor, sizinle olmak istiyor gibi bazı durumlar, net durumlar almak istiyor. Bazı soru işaretler var. Hayatından sanki bir şey bazı kişileri çıkarmak istemiş, bir yön belirlemek istiyor, bir yeni de kendini savunuyor. Çok fazla bencillik olmuş, psikolojik, fiziki olarak kendini güçsüz ve yetersiz görmemiş, bazı çözümlemek istiyor gibi. Gene artık iletişim görünüyor. Kimi arama, kimi de birbirinize ulaşma olacaktı gibi sekiz vadede güzel haberler alabilirsiniz. sekiz vade ile artık neyse gibi. Bir içinizden bir sanki o kadar hasabi, biraz daha sabır olsun istediğinizde olurdu gibi. Çünkü bunu olmaz bir dersin gibi. Ve sanki aklındaki kişi sanki ne yapmayı düşündüğü düşünüyordu gibi. Ve buradan da size desen ve yıldızınız yükselecek ve düşünüyorsun, yatamıyorsun gibi düşünce dalgın gibi görünüyor. Aklındaki kişi diyor ki ve sessiz kalmış ve kendine dönmüş gibi sessizlik içinde. Bir karar vermem gerekiyor biliyorum. E, ve burada karar verme gibi görünüyor. Uzun zaman geçmiş olabilir. Belki çoktandır görüşmemiş gibi ve özellikle bir sanki bir yıkılmış bir ilişki olmuş. Bu ilişki çoktandır bitmiş olmaz, bitti gibi nasıl pişmanlıklar var, kızgınlıklar ve öfkeler var gibi. Biz buradan artık yüzünü çevirmiş gibi bir hayatıma artık fazla siz, siz kalmışsınız gibi. Bir bakalım tabağınıza da.
Artık burada bir şansını değerlendirmek istiyorsun gibi, daha çok artık e, tutku ile yaklaşmak, yani e, yani seni özledim gibi bir bir gitsen daha iyi bir düşünce içine girmişsiniz gibi, e, sanki öyle bir duruş sergileniyorsun gibi, sanki parladığınızı görüyorsun gibi, bu sessiz sanki duruş içinden bir kurnazlık yapan, bir dürüst gitsem, bir normal bir şekilde gideyim, samimi gitsem, yani bir onun için plan proje yapmak istiyorsun gibi, böyle yaptın da bir işi olmuyor gibi, bir böyle plan proje olsun gibi artık e, döndüğü zaman, gözünüze döndüğü zaman artık bir şansını denemek istiyorsunuz gibi, sanki sonsuz, sanki diyarı yarısı sizden, sizi çok seviyor gibi, sanki sabrını zorlamış gibi görünüyor. Bir bekleyiş içinde görüyor. Bir şans istiyor, biraz daha bekliyor. Acaba ondan adım gelir gelmez gibi bir duruşta bir direnç gösteriyordu. Ama gerçekten buradan da görüyorum. Artık size bir adım gitmesen ne yapar gibi, bir artık bir eylem, bir hareket gibi çok seviyor, çok sizinle bir dünyası gibi görüyor gibi. İkinizden de bir hareketlik, yani bir hafta gibi böyle sessiz olacak. Ondan sonra size gelecek yani. Size adımlar gelecek, merak etmeyin yani. Yani artık geliyor. Yani ne dersen de artık gelecek gibi görünüyor. Ve bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve Rabbim sizinle olsun. Yar ve yardımcı olsun. Ve beni izleyin, takip edin, yorum yapın, paylaşın.